Merhaba arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de herkes ya da bölgede Türkiye'nin şu anda özellikle Irak'ta başladığı Pençe Harekatı konuşuluyor. Aslında konuşulması doğal. Sonuçta Türkiye gerçekten bir güç olarak herhangi bir ülkede bir asker harekat düzenlediği zaman elbette bütün bölgesel ülkelerin dikkatini çekecektir. Ama herkesin konuşmadığı, bizim de konuşmak istediğimiz asıl konu bambaşka. O da evet Türkiye hakkında, Türkiye'nin gücü hakkında ama dikkat edin, bazı şeyler ilk defa yaşanmaya başladı ve kimse bunları konuşmuyor. İki tane nokta var bizim dikkatimizi çeken ilk defa Türkiye'nin yaptığı bu operasyonla birlikte ve bunları konuşalım. Türkiye'nin artan gücünü konuşalım ve ileride neler olacağını konuşalım. Evet, başlayalım. Türkiye ve artan gücü. Şimdi Irak'ta başlanan bir operasyon var. Pençe operasyonu. Bu operasyonla birlikte Türkiye ilk defa aynı anda Libya'da, Suriye'de ve Irak'ta kendi ordusuyla, kendi imkanlarıyla askeri harekatlar düzenliyor. Ama yardım ederek, ama kendi kuvvetleriyle, kendi kuvvetlerimizle bunu düzenliyor. Ve bu çok önemli bir gösterge. O da Türkiye'nin bunu yapabileceğini, muktedir olduğuna dair bir göstergedir. Bu yüzden dolayı bütün ülkeler şu anda Türkiye'ye doğru bakıyor. Kaldı ki, o da çok önemli bir gösterge. Türkiye aynı zamanda Doğu Akdeniz'de kendi gemileriyle Doğu Akdeniz'de bu Girit'in güneyinde, Mısır'ın ve Libya'nın kuzeyinde, Doğu Akdeniz bölgesinde petrol ve gaz arama faaliyetlerinde bulunuyor. Ve buradaki gemilerimizi, Yavuz işte Fatih gemilerini kendi donanmamızla birlikte koruyoruz. Buraya gelen donanmalara da bir tehdit oluşturuyoruz. İşte bu çok önemli. Çünkü Türkiye şunu anlatıyor. Ben bu bölgede bir gücüm, ne olursa olsun ama bedeli de ne olursa olsun ben buradaki ilgi alanımı, menfaatlerimi koruyacağım. Bunun için de ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Elbette gerekiyorsa yapmaya hazırım. Çok iddialı belki olabilir ama bu bir yaptıklarıyla, başardıklarıyla diğer ülkelere bir gözdağıdır. Sonuçta Türkiye elbette savaş isteyen veya savaş arayan bir taraf değildir. Bazı gazetecilerin veya Avrupa Birliği'ne ait bazı basın yayın organları sürekli Türkiye'nin ne kadar savaş çığırtkanlığı yaptığından bahsediyor. Özellikle Fransa'da Macron'un yaptıklarını gördük, duyduk. Yani o apayrı bir hikaye zaten ama hani Türkiye öyle bir şey yok. Yani bir savaş arayan bir taraf değiliz. Ama kendi hakkımızı bedeli ne olursa olsun korumakta da kararlıyız. Bu çok önemli bir gösterge. Bununla birlikte gelen elbette bizim eksikliklerimiz de var. Yani lokal olarak baktığımız zaman, yani Türkiye içinde baktığımızda, domestik olarak baktığımızda ekonomideki çok ciddi sorunlarımız var. Bence yanlış yapılan çok ciddi şeyler var. Ve ekonomi eğer bu düzelmezse, düzeltemezsek O zaman bu harekatları, yani askeri harekatları destekleyici bir unsuru çok önemli ekonomik gücümüzü kaybetmiş oluruz. O zaman da Türkiye'nin ilgi alanlarını koruyamayız. O yüzden dolayı bu ekonomi kısmını bu işin dışında bırakarak bu konuşmayı da, yani bu tartışmayı yapmak istiyorum. O bambaşka bir konu. Onu daha sonraki konularda değineceğiz. Ama yani birinci konu bu. Diyor ki Türkiye, ben bu bölgede bir gücüm. İlgi alanlarımı, ilgi konularımı burada korumaya, buradan çıkacak olan petrolü ve gazı almaya kilitleyemezsiniz. Orada bana yüzmek haricinde bir alan vermiyorsunuz. Ama ben çok büyük bir ülkeyim. Benim bütün sınırlarımın 4'te 3'ü yaklaşık denizlerle çevrili ve sadece siz bana kuzeyde işte Rusya'ya karşı NATO'yu savunabildiğin kadar diye açıklık veriyorsunuz. Onun haricinde Ege ve Akdeniz'de sadece yüzmek için bir yer ayırdınız. Bunu da artık kabul etmiyorum. Ben büyük bir ülkeyim. Benim çok ciddi bir donanmam, onu tatbikatlarla korumam gereken bir alana ihtiyacım var. Aynı zamanda ticaretimi yapmak için de çok büyük bir benim Türkiye bayrağını taşıyan gemilerim var. Yük gemileri, işte diğer tanker, şunlar bunlar. Bunlar için de benim yere ihtiyacım var. Doğu Akdeniz benimdir. Buradan ben gazı da istediğim zaman istediğim şekilde çıkartacağım deyip ortaya sundu. Peki Irak ne yaptı mesela? Şimdi Irak hiçbir şey olmadı. Yani Irak, biz ne yapıyoruz? İşte Irak biraz ses yaptı. Türkiye de burada çok akıllı davrandı. İşte Türkiye şimdi hani savaş niye istemediğimize dair de çok önemli bir şey. Sincar ve Kerkük bölgesine dokunmuyor Türkiye. Ya da oraya doğru bir tehdit de yapmıyor. Oraya doğru tehdit yapsa belki Irak ordusu ister istemez yukarıya doğru çıkmak zorunda kalır. Ve Türkiye hap kardeşim ne yapıyorsun sen falan demek zorunda kalacak. Sincar ve Kerkük'e doğru. Ama Sincar ve Kerkük'e biz bir tehdit oluşturmadığımız için bu Pençe Harekatı gerçekten doğru şekilde ilerliyor ve Irak'ta Türkiye çok bağımlı olduğu için ekonomik anlamda Türkiye'ye karşı büyük ses çıkartamıyor. İşte bakın şimdi bu neyi gösteriyor? Türkiye belki de Osmanlı İmparatorluğu'nun sona erişinden itibaren bugüne kadar aynı anda 3 tane ülkede askeri olarak hiçbir zaman bir harekat düzenleyememişti. Ama ilk defa bunu düzenliyorlar. Artı donanmasını da öne çıkartıp Akdeniz'de ben ilgi alanlarımı koruyacağım. Burada gazı ve petrolü bulup bunu da kendi ülkem için istiyorum. Çünkü benim ekonomimin yaklaşık %25'i enerjiye gidiyor. Enerji alıyorum ben ve ürettiğimde sattığım zaman da çok büyük bir şey bana kalmıyor. Artık ben kendi enerjimi, kendi gazımı, kendi petrolümü istiyorum. Bunu aldığım zaman da ancak bununla birlikte daha ileriye doğru bir ekonomik atılım yaparım diye mesajını veriyor. Ve bunun için de gerekli olan her şeyi askeri olarak da dışişleri politikası olarak da etki alanlarını arttırmak amacıyla yapıyor.
Belki hoşunuza gitmeyecek ama gerçekten dış işleriyle askeri gücün aynı anda çalışmasıyla bu işler olabiliyor. Gerçekten bunun çok iyi bir göstergesini şu anda Türkiye yapıyor. Hem Dışişleri Bakanlığı hem de askeri olarak aynı anda iki atı öne doğru sürerek Türkiye burada bir şeyler elde etmeye çalışıyor. Ve Türkiye her konuşmasında hem Mısır'a hem de diğerlerine gelin bakın bunlarla yapmayın bir şey. Biz beraber yapalım. Burada ne istiyorsanız da paylaşalım diyebiliyor hala. Mısır'ın şu anda durumu bambaşka, onu tartışmak istemiyorum. Onun daha önceki video zaten onların bambaşka problemleri var. Onlar hiçbir zaman da yani bugünleri mumla ararlar bu kafayla onlar. Onu açık açık konuşmak gerekir. Bu şekilde devam ettiği zaman ben Mısır'ın 10 yıl sonra bugünden daha zayıf bir durumda olacağını, bölgede belki de çok ciddi bir hakimiyetinin kalmayacağını askeri anlamda da Türkiye'de hiçbir zaman da baş edemeyeceğini düşünüyorum yani. Bu kafayla devam ettiği sürece. Özellikle Sinay Adası'nda, Yarımadası'nda ve güneyinde kuraklıkla ilgili, insan hakları ile ilgili ve demokrasinin ve Mısır zenginliğinin Mısır halkıyla paylaşımla ilgili çok ciddi problemler olacak. O yüzden dolayı yine dediğimiz gibi 5 ile 10 yıl içerisinde Mısır'da ben çok ciddi bazı sosyal patlamalar bekliyorum. Ama dediğim gibi yine bu video için ilk defa Türkiye Osmanlı bitişinden itibaren aynı anda 3 tane değişik ülkede askeri ordusuyla Doğu Akdeniz'de de gemileriyle hem Dışişleri Bakanlığı'nın etki alanlarını arttırma çabaları hem de savunma unsurlarıyla birlikte ilgi alanlarını korumaya aldığını görüyoruz. Bu çok önemli bir atılım, çok önemli bir adımdı Türkiye için. Ben bunların ileride daha ya da biz öyle diyelim, bunların ileride daha da devam edeceğini düşünüyoruz. Hem de artarak Türkiye'yi hem Suriye'de hem Irak'ta daha aşağılara doğru inecektir. Özellikle PKK'yı yok etmek için hem de ISIS'i orada özellikle Suriye'de bir artıyor gibi biraz etki alanı, onu da yok edebilmek için daha da gerekirse aşağıya doğru inip bu terör örgütlerini orada temizleyecektir diye düşünüyorum. Bu videoyu beğendiyseniz aşağıda bir beğendi butonu var. Lütfen oraya basın. Bir de çan işareti var. Oraya da basarsanız ilk videoları hemen sizle paylaşabiliriz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. İyi günler. Sağlıklı kalın.